Amerikan dergisi Tayyip Erdoğan dünya meselelerinde habis bir kanser derken bu değerlendirmeyi hangi ölçüye, hangi niteliğe dayandırıyor? Küresel derin yapının, Amerika'nın, Batı'nın çıkarlarına göre Erdoğan dünya meselelerinde habis bir kanser. Ha, işte o yüzden biz Erdoğancıyız. Yani şimdi şu Amerikan gavuru deseydi ki Erdoğan çok iyi, çok hoş falan, ben şahsen bir dururdum. Yani İmam Şafii'nin yüzlerce sene önce bize öğrettiği ölçü. Düşman okları yoğun olarak nereyi dövüyorsa sizin cepheniz orasıdır. Habis kanser nitelemesini bak Kılıçlar hakkında yapmıyor ki. Türkiye'nin son yüzyıllardaki en tehlikeli kadını Meral Akşener hakkında yapmıyor ki. Yapsaydı benim kafam gene karışacak. Taşlar tam yerinde. İşte tam da bu yüzden.